Bundan önceki izlencelerimde Mat bir ve Mat iki yani Y G S, L Y S matematiğine nasıl çalışacağınızı anlatmıştım. Ve bu ek izlenceyi çekmeye karar verdim. He, o bahsettiğim izlencelere erişmek için şuralara tıklayabilirsiniz. Şu Mat bir olsun, şu da Mat iki olsun bakalım. Öncelikle deneme kaynağınızı seçme konusunda böyle çok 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 hassas olun. Alçak, vahşi, acımasız Ö S Y M son iki üç yılda maalesef ki soru tiplerini çok fazla değiştirdi. O yüzden bu soru tiplerini yakalayan güncel kaynaklar çözmeye özen gösterin. Yoksa valla güme gelirsiniz. Matematikte hangi denemeyi çözmeye karar vermek için öncelikle en son bitirdiğiniz soru bankasının seviyesini bilmeniz gerekir. Eğer başlangıç bitirdiyseniz başlangıç, orta düzey bitirdiyseniz orta düzey, ileri düzey bitirdiyseniz ileri düzey bir deneme alıp çözmeye başlayacaksınız. Ha tamam ya, denemeye aldım, çözdüm, bitirdim, oh tamam, oh sınavda birinci geldim, oh tamam, oh falan demeyin. Tabii ki de buna dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Daha önceki izlencilerimde de belirttiğim gibi öncelikle matematikte, daha sonra da bütün derslerde dikkat etmeniz gereken şeyler var. Soru bankalarında çözemediğiniz sorular önemlidir. Ama denemelerde çözemediğiniz sorular çok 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 daha önemlidir. Eğer o soruların peşinden gitmiyor, o soruları çözdürmüyorsanız o denemeyi boşu boşuna çözmüşsünüz demektir. Çünkü denemelerde çıkan sorular daha çok sınav odaklı, oturup hazırlanmış sorulardır. Yani daha kaliteli sorulardır. Daha kaliteli sorular olunca ne oluyor? Tabii ki de daha önemli oluyor. Şimdi seviyenize uygun denemeyi aldınız, çözmeye başladınız. Ha, önemli bir noktada uyarmak istiyorum. Bir denemede çözemediğiniz soruları halletmeden bir sonraki denemeye geçmemeye özen gösterin. Çünkü o denemeleri hazırlayan kişiler sizi her soru için ayrı ayrı deniyor olabilir. Adı üstünde deneme, sizi bir şeyler için demek ki deniyorlar. Eğer o denemeyi tatmin olacak şekilde rahatça çözüyor, içinize rahat ediyorsa tebrikler, seviye seviyeye geçtiniz demektir. He, tabii çok fazla zorlanıyorsanız, böyle içiniz falan da rahat değilse, o denemeyi de böyle zorlukla çözüyorsanız öğretmeninize danışmada bir fayda var. Fakat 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 daha önce yaptığım bir uyarıyı şimdi yine yapmak istiyorum. Öyle hemen bir ders yapamadım diye pat diye hemen bırakmayın. Çünkü başta matematik olmak üzere ders çalışmak tamamen bir sabır işidir. Matematiği yapabilmeniz için önce yapamamanız gerekir. Bu izlencenin de sonuna geldik arkadaşlar. Size tüyolar vermeye devam edeceğim. Bunun için kanala abone olabilirsiniz. Şuraya tıklayarak da diğer tüyolara erişebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Nesen kalın.